Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Herkese keyifli, güzel, mutlu günler geçirmesini dilerim. Hızlıca bir e, ons tarafına, gümüş tarafına, gram altına ve dolar tarafına bakalım. Geçtiğimiz gece e, biliyorsunuz ons altın tarafında sert hareketler geldi. Tabii ki bu sert hareketler yani bazı şeyleri kafalarda kurcalıyor aslında ama bakalım yani e, bakacak olursak e, düşük hacimli bir piyasada yani sert bir hareket ve tekrar e, yukarı yönlü sert bir hareket. Yani bin altı yüz seksenlerden tekrar e, bin yedi yüz kırk beşli ellili rakamlara yani ortalama olarak yapılan sert bir hareket arkadaşlar. Yani biraz ilginç geliyor açıkçası. E, tabii ki buradaki amaç e, ne olabilirdi? Yani farklı sebepleri mutlaka vardır. Çünkü piyasayı bizler kurmadığımız için e, buradaki senaryoları yani farklı yorumlamak kişiden kişiye değişir. Tabii ki yani orada e, gerçekten üzüldüğüm nokta, yani o kısımda birçok insanın yani stoplarını patlattılar. Yani birçok insan ciddi zararlar yaşadı. Yani işte bu böyle durumları arkadaşlar inanın yani hiç istemiyoruz. Gönül istiyor ki herkes yani beklentilerini, hedeflerini karşılasın. Peki şimdi e, bu özellikle şu bölge yani bin altı yüz seksen tarafına vurduğu noktada akıllar da şimdi e, şu soru işaretini meydana geldi. Yani şu bin sekiz yüz elli band, pardon özür dilerim, yani bin yedi yüz elli bandının sert bir şekilde yani vurulması, bin altı yüz seksenlere vurması ki şu anda ortalama olarak e, bin yedi yüz yirmi yedi bandında tutunmaya çalışıyordu. Bakalım yani özellikle ben geceleri takip ediyorum ki yani ne film koparsa muhtemelen zaten geceleri kopuyor. Yani kısacası arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Ons altın tarafını orada kurban ettiler diyebiliriz. Yani hacmi düşük olan bir piyasada sert bir hareket gerçekten yani akıllar da bir takım soru işaretlerini bırakıyor açıkçası. Bakalım bundan sonraki hareketlerinde ne olacak? Yani ortalama olarak arkadaşlar bin yedi yüz altmış beş civarı diyelim. Hatta yani benim gözümde yani o rakamlar da kabul, bin yedi yüz altmış beş civarı veyahut da bin yedi yüz seksen diyelim. Yani o fiyatlamaların üzerine eğer e, tutunabilirse yukarıdaki hareketlerini tekrar deneyecektir. Ben buraya daha önce <clears throat> bin yedi yüz on yedi bandını ayarlamıştım. Demek ki o bandın da altına sarkmalar oldu. Yani şu anda ufak tefek sapmalarla bakalım ilerliyor. Yani böyle durumlarda E, her zaman arkadaşlar belirli bir miktarda e, kasada nakit tutmak gerekiyor. Yani riskli işlemlerle gerçekten girmemek gerekiyor. Çünkü ne olacağını bilemiyorsunuz. Yani şu anda ons altın tarafında aslında pek söyleyecek bir şey yok. Yani dikkat ediyoruz yine. Bakalım, takip ediyoruz ne olacak. Yani tekrar yukarıdaki hareketlerini gerçekleştirecek mi yoksa vuracaklar mı? Yani zaten iki seçenek var arkadaşlar. Ya öyle yapacaklar ya tekrar devam edecekler. Gümüş ons tarafına bakacak olursak arkadaşlar tekrar şunları hep unutuyoruz. Şunları bir kapatalım yani. Benim burada yani ortalama olarak yirmi üç seksen yirmi üç doksan artık şu bandımız vardı. Hani bilen arkadaşlar için kendime daha önceden not aldığım şu yirmi bir dolarlı seviye bandı vardı. Yani tam oraya kadar bir iğne attı, tekrar kendisini belirli bir seviyede yukarıya attı. Tabii ki e, buranın altına özellikle e, ons tarafı arkadaşlar önemli. Yani ons tarafında bir hamle daha yapacak olurlarsa tabii ki bu gümüş tarafına da etkileyecektir. Yani bunun için şu anda sadece izlemedeyiz. Ve tekrar e, şu seviyelerin, yani burası artık yani bizim direnç noktamız olacak arkadaşlar. Yani yirmi dört yirmi beş yirmi dört buçuk dolarların üzerine çıkabilecek mi? Yani gümüşün e, ons bazında yani ortalama olarak rahatlayacağı bölge arkadaşlar yani yirmi altı ile yirmi altı buçuk dolar arasında. Tabii ki yani burada değerlendiren arkadaşlara da bereketli olsun. Yani hayrını görsünler. Yani gerçekten güzel fiyatlarda yani alıp beklemek gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar böyle bir harekette böyle bir hareket yapabiliyorlar. Yani işte veyahut da şöyle bir hareket yapabilirler. O yüzden yani o yüzden her zaman temkinli olmakta fayda var. Yani gram gümüş tarafından aslında yani aynı şeyler geçerli. Benim e, şuradaki bölgem vardı. Yani altı altmış iki altı altmış üç tarafı. Hatta ben e, aşağıya geri çekilecekse yani altı otuz beş tarafını herhalde teyit almışım. Oranın altına biraz daha sarktı. Yani altı on beş lira altı yirmi bandına kadar dokundu. Tekrar yukarıya attı kendini. Yani burada arkadaşlar ufak tefek sapmalar olabilir. Yani noktasal olarak bazen e, işler bizim beklediğimiz gibi gitmiyor açıkçası. Yani bu bölgelerin altına gelmemesini ümit ederiz. Yani o bölgelerin altına gelecek olursa arkadaşlar e, beş altmışlı beş yetmişli rakamları yani görebiliriz. Belki alt, altılarda olabilir. Tabii ki orayı bilemiyoruz. Yani tekrar e, bizim şimdi yukarıda ise önemli, yani bizi ilk karşılayacak noktalar arkadaşlar benim şuraya e, işaret koyduğum yani altı altmış iki, altı altmış üç bölgesi. Ondan sonra altı yetmiş beş bandı var. Yani oranın üzerine çıkar mı? Ondan sonraki hareketleri tekrar takip edebiliriz. Eğer yani yönünü değiştirecekse zaten şuralardan arkadaşlar e, şimdi buralardan alıp yani şu bölgelerde zaten yine kısa vadeli biliyorsunuz gümüşler çok volatilite ürün olduğu için arkadaşlar yani ufak kar realizelerini yani gören yatırımcılar hemen ürünü çıkabilir. Tabii ki yani burada insanların e, vadesi veya da beklentisi, kar marjı önemli. Yani bunun için kimseye arkadaş yani şurada alın burada satın diyemiyorum açıkçası. Gümüş gerçekten farklı bir enstrüman. Yani on kuruşluk yükselişle çok güzel yerlere de götürür. Tam tersi düşüşte de yani insanları sıkıntıda bırakabilir. Her zaman böyle durumlarda arkadaşlar temkinli olmakta fayda var. Gram tarafında da biraz etkilendi. Özellikle e, benim belirtmiş olduğum yani dört yüz yetmiş beş bandı var demiştim. Yani şu anda tutunabileceği bölgeler yani oralarda duruyor. Tabii ki dört yüz altmış beş seviyelere kadar arkadaşlar bir iğne attı atmasıyla çıkması bir oldu. Şu anda da zaten bakıyoruz hareketlerini hızlı bir şekilde sergiliyor. Tabii ki e, bakın şu anda ons altın tarafı yani biraz aşağıya doğru salmaya kalktığı zaman hemen gram altın tarafını etkiliyor. Peki gram altın tarafında böyle durumlarda ne yapabiliriz arkadaşlar? Her zaman yani şu anki piyasada elimizde e, belirli bir miktar cephane bulunduruyoruz. Bizim hatta şurada dört yüz seksen beş dört yüz seksen altı bölgemiz var. Yani biz onu dört yüz doksan lira bandı olarak güncelleyelim. dört yüz doksan lira bandının üzerine çıktığı takdirde arkadaşlar beş yüz on lira ve beş yüz on bir seviyelerini denemesi muhtemeldir. Tabii ki burada e, ons altın tarafının ve e, özellikle dolar tarafının etkisi büyük olacaktır ki zaten şu anda dolar tarafına bakalım. Yani gram yatırımcısının hem ons altın hem dolar tarafından bir sıkıntısı olabilir. Dolar tarafına bakalım. Özellikle e, dolar tarafında bizim yani daha önceden şurada bir işaretlediğimiz bölge vardı. Aşağı yukarı o seviyelere yani geldik. Kar satışları olabilir demişim. Yani bugün gün içerisinde sekiz elli sekiz bandını tekrar bir test etmiş. Yani sekiz elli sekizin eğer altına sarkma yapacaksa tabii ki bu hafta içinde özellikle yani şu anda e, beklentiler işte faiz kararı, merkezin açıklamaları vesaire derken o şekilde tutuyorlar arkadaşlar. Yani ya biraz daha yukarı atacaklar Ya e, şu bölgelere geri çekecekler. Ha, bu bölgelerde alıp yani şuralarda karını realize eden, kısa vadede değerlendiren arkadaşlara da bereketli olsun, kazançları daim olsun arkadaşlar. Yani şu anda aslında e, genel görünüm nerede pek fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü e, bir şeylerin tam yerine oturmasını bekliyoruz ki yani insanlara bir şeyleri sunarken arkadaşlar yani mümkün olduğunca net bir şekilde yorumlar yapmaya çalışıyoruz ki ona göre yol haritasını çıkarmamız lazım. Yani bakalım sabırlı bir şekilde ne, ne yöne hareketler yapacaklar bunları takip ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.